Bugün badem ezmesi yapıyoruz pasta olarak, şekersiz ve unsuz. İyi seyirler arkadaşlar. Evet, herkese kucak dolusu selamlar güzel insanlar. Bugün badem ezmesi pasta olarak yapıyoruz. O on numara tadı, şekersiz ve unsuz. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet, malzemelerimiz yetmiş beş gram tereyağı, yüz gram tatlandırıcı olarak stevia kullandım. Bir tane yumurta, yüz yirmi beş gram sade sek Quark ya da yoğurt, iki yüz gram e, öğütülmüş badem, elli gram Hindistan cevizi unu, yüz gram parçalanmış badem, on damla badem aroması, birazcık tuz, iki tatlı kaşığı kabartma tozu. Üstüne, yani pasta bittikten sonra üstüne koymak için birazcık on gram tereyağı ve birazcık da stevia kullanabilirsiniz. Evet, fırınımızı önce yüz yetmiş dereceye ısıtıyoruz. Ondan sonra kavanozun içine tereyağı, stevia karıştırdık. Bir tane yumurta geldi. Onu da karıştırdık. Ondan sonra sade sek Quark ya da yoğurt ve badem aromalarını tuzla birlikte yine karıştırdık. Ayrı bir kavanoza badem unu, Hindistan cevizi unu ve kabartma tozunu koyduk. Ondan sonra bu iki malzemeyi karıştırıyoruz. Badem ezmesi tarifini buraya koyuyorum. Onu başka bir videoda zaten göstermiştim. Burada da gösteriyorum ama o videoya kesinlikle bakın. Sonra alıyoruz. E, pasta formumuzu mu diyorsunuz? Pasta formunu yarısını koyduktan sonra içine badem ezmesini ortaya koyuyoruz. Yine öbür yarısını üstüne koyduktan sonra otuz dakika, otuz beş dakika sürdü bende. otuz beş dakika pişiriyoruz. Pişirdikten sonra e, o on gram tereyağıyla birazcık da stevia koyduk mu bu olay bitiyor. Biraz soğutun. Ben hatta buzdolabına bıraktım bir gün. Çünkü tadı on numara oldu. Kesinlikle yapın ama gerçekten tadı on numara. Yani şekersiz yaptın mı bütün gıdaları ağzına böyle hissediyorsun. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Benden bu kadar. Badem ezmesi ben gerçekten çok seviyorum kendim. Onun için kesinlikle yapın. Benden bu kadar. Seviliyorsunuz ve boom! Tempo!